Bugün Elazığ'ın Yedigöze köyünde kozalak şurubu kaynatıyoruz. Ben kimim? E, Tuğba Bahçeci, iki çocuk annesiyim. yedi yıldır bu işle uğraşıyorum. E, doğal ürünler yapıyorum. E, elli çeşit e, sabunumuz var. Dediğim gibi doğal, birçok doğal ürün yapıyorum. Bugün burada doğal ürünlerimizden olan kozalak şurubu yapıyorum. Bebek kozalaklarımızı topluyoruz. Bir gün boyunca suda bekletiyoruz. Beklettikten sonra odun ateşinde, kazanda tam yedi saat bunu kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra tabii ki içerisine ekstra eklediğimiz şeker kullanmıyorum. Eğer şekerli isteyenler olursa esmer şeker var içerisinde veya doğal bal var içerisinde. E, bu şekilde aşamalı bir şekilde kozalak şurubumuzu kaynatıyoruz. Kozalak şurubumuz astım, KOAH, e, öksürük e, tarzı rahatsızlıklarda etkilidir. Özellikle sigara kullananların e, bu kozalak şurubunu kullanması gerekiyor.